Biliyoruz Ghost of Yotei'yi bitirmemek ve tadını doyasıya çıkarmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Ve biz de bu yüzden siz oyuncuların daha neler keşfedebileceğine dair oyunda ne tür easter egg'ler gizlenmiş sizler için listeledik. 1 numara geliştiricilerin anıtı. Eğer tilkiyi kesmenizin ardından Oshima sahilini açtıysanız kıyı boyunca yapacağınız bir gezintide katakana ile bu şaheseri yapanların adlarının yazılı olduğu bir anıt bulacaksınız. Dilerseniz Google Translate'i kullanarak birçoğunun ismini bulabilirsiniz. Mesela karakter artistlerden Emre Ekmekçi gibi. 2 numara Infamous Strike kılıcı. Oyunun stüdyosu Sucker Punch'ın geçmişi de başarılı serilerle dolu ve bu serilerden bir tanesi de PlayStation oyuncularının çok iyi bileceği Infamous serisi. Bu yüzden oyun boyunca bu değerli serinin her bir oyununun easter egg ile karşılaşacaksınız. Bunlardan bir tanesi ilk oyuna gönderme olarak Ishikari Ovası'nın güneybatıdaki sahilinde yer alıyor. Haritanın bu bölgesine yaklaştıkça etrafta yıldırımların çaktığını göreceksiniz ve o yıldırımlar sizi bir mefta sütununa götürecek. Altında bulunan bu kılıç ilk oyuna gönderme. Kılıcı aldığınızda yıldırımlar kesiliyor. O yüzden fotoğraf modunu kılıcı almadan evvel kullanmayı sakın unutmayın. 3 numara Infamous 2 çizimi. Tokachi sırtının batısında kalan bu noktaya giderseniz Infamous 2 oyunundaki son boss olan Beast ile verilen savaşın bir çizimini bulacaksınız. Ve geldik 4 numaraya, Jin Sakai. Daha oyun çıkmadan önce bile tabii ki de en çok merak edilen şey Jin Sakai'ye ait nelerle karşılaşacağımız konusu olmuştu. Çünkü biliyoruz ki Jin Sakai Tsushima'dan ayrılıp <clears throat> tam burada olası gelecek yorumların birçoğunun önüne geçmek adına bir şeye açıklık getirmemiz gerekiyor. O da...
Tsushima. Pay attention to the pitch accent. Tsushima. So basically you say Tsushima, Tsushima, right?
Evet, devam edebiliriz. Ömrünün son yıllarını Ezo'da Yotei Dağı'nı görebildiği bir yerde geçirdi. Sürprizi bozmamak adına kendiniz bulmak isterseniz de diye haritadan birebir tam noktayı vermeyeceğim. Ama bahsedeceğimiz yerler Oshima sahilinin iç tarafının güneybatısında gezerek bulabileceğiniz bir yerlerde kalıyor. Burada Jin Sakai'nin yüzyıllar önce ömrünün sonlarında yaşamış olduğu evi bulabilirsiniz. Oyunun onca güzel manzaralarının yanında bile bu derme çatma kulübenin güzelliği bir başka gözüküyor. Evin içerisinde Jin'in birkaç eşyasıyla karşılaşacaksınız. Evin etrafındaki çeşitli noktalarda ise Sakai klanının armasını bulabilirsiniz. Ve tabi bu armaya saygılarınızı sunduğunuz takdirde karşılıksız kalmayacak. Ve belki de aralarında en değerlisi olan Jin Sakai'nin kılıcı bile mevcut. Ve bizden bu videoluk bu kadar. Senin Ghost of Yotei'de bulduğun gizemler neler, yorumlarda bizimle paylaşmayı sakın unutma. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.